Merhaba arkadaşlar. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Hercai'nin çifte kumruları Ebru Şahin ve Akın Akınöz'den aşk dolu fotolardan paylaşımlar sunacağım. Birbirine yakışan uyumlu çiftlerimizin yepyeni görüntülerini, mutlu paylaşımlarını kanalımda sizlere takdim ediyorum. Buyurup seyredebilirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Sizlerden tek isteğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.